Merhaba siyaset meraklısı dostlar. Ak Medya'nın Bülbülleri Saadet Zinciri videomuza hoş geldiniz. Malum memleketimizde AKP kendi sermayesini yaratırken kendi medyasını yapılandırmayı da ihmal etmedi. Bu medya yapılanmasının en önemli ayaklarından bir tanesi ise AKP ile TRT üzerinden palazlandırılan yapım şirketleri oldu. AKP'nin siyasi ve ideolojik yapısına uygun dizi ve filmler, AKP anlayışına uygun tarihi belgeselleri için bu palazlandırılan yapım şirketleri ve sahiplerine milyonlarca lira akıtıldı. TRT'de vatandaşın parası ile milyonluk projeler ile AKP'nin propaganda aygıtına hizmet eden bu yapımcılar günümüzde artık bir ağ oluşturmuş durumdalar. İşte bugün başlattığımız bu video ile en ince detaylarına kadar isim isim o ağı inceleyeceğiz. Kimler nereleri parsellemiş hep birlikte bakacağız. AKP döneminin TRT üzerinden palazlandırma çalışmalarının başlıca sembolü olan iki dizi var ülkemizde. Bunlardan ilki Diriliş Ertuğrul, diğeri ise Payitaht Abdülhamit. Biz şimdi sizleri 2015 yılına götürüyoruz. 2015 yılının Haziran ayında Türkiye'yi seçim heyecanı sarmıştı. İşte Kayseri'de de heyecanlı bir kişi vardı. O isim AKP Kayseri Milletvekili adayı Kemal Tekden'di. Sandıklar açılıp sonuçlar belli olduğunda Kemal Tekden artık AKP Kayseri Milletvekili olmuştu. Tabi Kemal Tekden sıradan bir kişilik değildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mahdumu Bilal Erdoğan'ın idare meclisi üyesi olduğu Darülacze'de kendisiyle yakın mesai yapıyor. Aynı zamanda Deniz Feneri Derneği'nin de kurucu üyesi oluyordu kendileri. Şimdi arkadaş medyanın dizi film ayağındaki AKP yapılanmasını anlatacaktın. Sen bize Diriliş Ertuğrul falan diyordun. Şimdi ne alaka diyorsunuz. Hiç demeyin, zira çok alakası var. Anlatalım şimdi. Diriliş Ertuğrul dizisi 2014 yılında yüksek bir prodüksiyon ile yüksek maliyetler ile TRT1'de yayınlanmaya başlandı. Peki dizinin yapımcısı kimdi? Tekden Film. Kimdir bu Tekden Film'in kurucu ortağı ve yönetim kurulu başkanı? İşte az önce bahsettiğimiz eski AK Parti Kayseri Milletvekili Kemal Tekden. Peki Tekden Film'in diğer ortağı kim? Mehmet Bozdağ. Mehmet Bozdağ ismine nereden rastlıyoruz derseniz, Diriliş Ertuğrul dizisinin senaristi. Yani kendisi hem yapımcı hem senarist. Bu arada belirtelim, millet tencere kapağı ve tahta kılıç ile nara atsın diye 2016 itibariyle Diriliş Ertuğrul için TRT'den ödenen rakam 1 milyon 100 bin TL. Tabi bölüm başı rakam bu 1 milyon 100 bin TL.
Tabi biz de Tekden filme biraz daha yakından bakıyoruz bu haliyle. Maşallah TRT'ye iş yapmaya doyamıyorlar. Mehmetçik Kutlu Zafer dizisi, Diriliş Osman dizisi, Gönül Arzusu dizileri hep bu güzide şirketimiz tarafından TRT'ye yapılıyor. Hali hazırda Tekden film üretmeye, TRT almaya devam ediyor yani. Maşallah diyelim ve sizleri 2014 yılına götürelim. Takvim yaprakları 04.03.2014 tarihini gösterirken İstanbul Ticaret Odası'nda bir şirket kaydını yaptırmakta. S Film Limited şirketi olarak kaydı yapılan şirketin oda sicil numarası 912 469 olup kuruluş sermayesi ise 500.000 TL'dir. Şirketin ortakları ise Serdar Öğretici ve Yusuf Esenkal olarak kayıtlarda yerini almıştır. Bu S Film kurulur kurulmaz sektörde hiçbir tecrübesi, daha önce yaptığı hiçbir iş olmadan yani sıfır tecrübeyle işe koyulur. Ama TRT muhteşem bir gözlemle bu firmada cevheri görür ve onlara es geçmez. Daha kurulalı bir yılı doldurmadan TRT'nin o zamana değin yaptığı en pahalı prodüksiyonlardan birisi olan Filinta, bir Osmanlı Polisiyesi projesi için imzalar atılır ve dizi TRT1 ekranlarında yayınlanmaya başlanır. İyi de nasıl olmuştur da bu sıfır tecrübeli şirket daha kurulur kurulmaz sektörde yılların firmaları iş alamazken böyle ballı kaymaklı bir işi TRT'den alabilmiştir? Anlatalım. Şimdi sizleri 2015 yılına götürüyoruz. Hatırlarsınız bir ara Bilal Erdoğan doktorasını tamamlamak üzere bu tarihlerde İtalya'ya gitmişti. Ve o arada İtalya'nın en yüksek tirajlı gazetelerinden Corriere della Sera'ya bir röportaj vererek servetinin kaynağını restoran yatırımları olarak açıklamıştı. İşte Bilal Erdoğan'ın ortağı restoran sektöründe faaliyet gösteren şirketin adı Doruk Izgara Gıda Ticaret Limited Şirketi. Şirketin İstanbul Ticaret Odası kayıtlarına göre sermayesi 1,5 milyon TL olarak belirtilmiş. Ortakları kim derseniz o tarih itibariyle Bilal ve Sümeyye Erdoğan, Mustafa Esenkal ve Ali Bahadır Yeşil. O tarih itibariyle diyoruz, zira kopan gümbürtü sonrası şirketin güncel kayıtlarında artık Bilal ve Sümeyye Erdoğan ortak olarak gözükmüyor. Ama bunu Oda TV zamanında belgelemişti. Şimdi Bilal Erdoğan'ın bu Doruk Gıda'daki diğer ortakları olan Mustafa Esenkal ve Ali Bahadır Yeşil kendisinin Amerika Birleşik Devletleri'nden arkadaşı. Ama bu Mustafa Esenkal'ın bir başka özelliği daha var. Mustafa Esenkal aynı zamanda bu Filinta dizisini TRT'ye o tarihlerde yapan S Film'in ortağı olan Yusuf Esenkal'ın ağabeyi aynı zamanda. Bu ilişkiyi ortaya çıkartan gazeteci Mustafa Hoş aynı zamanda enteresan bir şeye daha dikkat çekmişti. Ve bilalerdoğan.com alan adının kime ait olduğunu belgelemişti. Evet, alan adını alan kişi S Film'in ortağı olan Yusuf Esenkal'dı. Öte yandan o tarihlerde bu diziye vatandaşın cebinden kesilen vergiler ile Filinta dizisi için kaç bin TL ödendiği Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine geldi. Filinta daha ilk işi olan yapımcılarını milyoner etmişti bile. Zira Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Özer Fethi Gürer'in soru önergesine cevap gelmiş ve diziye 56 bölüm için TRT kasasından tam tamına 57 milyon 100 bin TL'lik ödeme yapılmıştı. Bu arada S Film'in sahibi Yusuf Esenkal'ın ağabeyi Mustafa Esenkal aynı zamanda Mis Hediyelik Eşya şirketinde de Bilal Erdoğan'ın ortağıydı. Bitti mi derseniz tabii ki de bitmedi. Ne tesadüftür ki Doğu Izgara'da ortak Bilal Erdoğan'ın ortağı olan Mustafa Esenkal ile Ali Bahadır Yeşil'in Yeni İstanbul Havaalanı'ndaki restoranda da ortaklar. Artık Bilal Erdoğan ile bir bağları var mıdır yoksa tamamen tesadüf müdür, yorum size kalmış. Bu S Film kendi starlarını da yaratıyor. Ak Medya'nın bülbülü olarak nasıl derseniz buyurun dinleyin. S Film bünyesinde genç, cevval, Atakan bir genç kardeşimiz var yönetmen olarak. Emre Konuk. Bu genç kardeşimiz meşhur Payitaht Abdülhamit ile yine TRT tarafından yayınlanan Yunus Emre dizisinin yönetmeni. Zaten kendisinin asıl adı da Yunus Emre Konuk. Yani ismiyle müsemma bir kardeşimiz kendisi. Yunus Emre Konuk'un film sektöründe adının ilk duyulması ise ilk filmi Çırak ile oluyor. Bu film Kültür Bakanlığı'nın ilk film çeken yönetmen desteğiyle çekiliyor. Sonrasında filme TRT ile Erbay Medya ortak oluyor. Şimdi TRT zaten malumda Erbay Medya deyince 2 dakika duracaksınız yani. Erbay Medya İTO kayıtlarına göre 2013 yılında kurulmuş 50.000 TL sermayeli bir şirket. Şirketin ortaklarına bakıyoruz. 3 ortağı olan şirketin sahipleri Abdülhamit Erbay, Birol Ergen ve Enes Erbay. Şimdi Erbay Medya'nın ortaklarından olan Enes Erbay, AK Parti 23. dönem Düzce Milletvekili Celal Erbay'ın oğlu. Abdülhamit Erbay ise AKP Düzce Milletvekili Celal Erbay'ın yeğeni. Şimdi bu Erbay Medya'nın sahibi olan Abdülhamit Erbay'ın ismine bir yerde daha rastlıyoruz. Zira Abdülhamit Erbay'ın ortak olduğu bir başka şirket daha var. Gök Global Turizm AŞ. Bu şirket Abdülhamit Erbay ile birlikte ortakları enteresan isimler var. Halil Aydın ve Sait Kavurmacı. Sait Kavurmacı kim derseniz eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın damadı olan Ömer Faruk Kavurmacı'nın amcaoğlu.
Bu şirket 2010 yılında İstanbul'da şehir içi turistik hat taşımacılığı kapsamında İETT tarafından açılan Sultanahmet Dolmabahçe ve Sultanahmet Çamlıca hattı ihalelerine tek başına girdiği ihaleler sonrasında 13 araç ile 10 yıllığına kazanıyor. Ve şirket ihale gereği 1.212.000 tam bilet parası vermeyi taahhüt ediyor. İETT ve doğal olarak İBB'ye. Zira 1.212.000 tam biletin ederi yaklaşık 3 milyon TL. Peki ihaleye alan bu firma ne yapıyor? İstanbul'da turistlere bilet başı 33 Euro'dan bilet kesiyor. Bu arada AK Parti Düzce Milletvekili olan ve Erbay Medya'nın sahiplerinin birisinin babası, birisinin amcası olan Profesör Doktor Celal Erbay, Ensar Vakfı Kurucuları Kurulu üyesi. Celal Erbay'ın bir diğer yeğeni olan tarih doktoru Halil Erbay'ı ise Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Politikaları Kurulu üyesi olarak görmekteyiz. Kendisinin uzmanlık alanı da 2. Abdülhamit. Tabi filmlere, dizilere destek önemli. Bu ve kurul buralarda önemli rol oynuyor. Efendim, önce Erbay Medya ve TRT ile ilk filmiyle AKP bağlantılarını kuran, sonrasında Bilal Erdoğan'ın ortağının kardeşinin S filmin yönetmenliğini yapan Emre Konuk herhalde kendi kendine benim onlardan neyim eksik demiş olacak ki kendi kanatları ile uçmaya karar veriyor. Ve Emre Konuk Akli Film isminde bir şirket kuruyor. Tabii müşteri hazır. Kim dersiniz? Tabii ki TRT. Başlıyor Emre Konuk tıkır tıkır TRT'ye iş yapmaya. Emre Konuk'un sahibi olduğu Akli Film kısa süre içerisinde Saklı Krallık, Fuat Sezgin belgeseli, Dünya Tarihinin Dönüm Noktaları gibi belgeselleri TRT Belgesel kanalına yapıyor. Yenilenme sürecine giren TRT 2'nin reklam tanıtım filmleri işleri Emre Konuk'un şirketi Akli Film'e veriliyor. Emre Konuk'un Akli Filmi tarafından TRT'ye çekilen Dünya Tarihinin Dönüm Noktaları belgeselini az önce anlattığımız S Medya'nın meşhur dizisi Payitaht Abdülhamit'te 2. Abdülhamit rolüyle meşhur olan Bülent İnal sunuyor. Yönetmen Sedat İnci aynı zamanda Payitaht Abdülhamit'in de yapım ekibinde yetkililerden bir tanesi. Son olarak Emre Konuk TRT'ye yeni bir proje daha kabul ettirdi, gözümüz aydın. Abdülkadir Geylani'nin hayatını anlatılacağı ve TRT1'de yayınlanacak Hay Sultan dizisini de aynı Emre Konuk'un Akli Filmi yapacak. Dizinin başrolünü Çetin Tekindor oynayacak. Ha bu arada Emre Koçak'ın bu işleri almasının toplam süresi 3,5 yıl. Zira Akli Film'in kuruluşu 2016.
Şimdi TRT'nin bir projesi vardı. TRT Ev Sineması Kuşağı. Bu proje için senaryo yarışmaları açıldı. Söylenene göre 600 senaryo geldi. Dünyaca ünlü isimler senaryoları inceledi ve proje dahilinde TRT 33 senaryoya onay vererek bunları film olarak çekti. Tabi projeye milyonlar akıttı. Peki bu TRT'nin milyonlar akıttığı projenin ilk yayınlanan filmi hangisi oldu? Saruhan isimli film. Peki kime ait bu film derseniz, Cevval Atakan Dahi yönetmenimiz, yerli Tarantino'muz Emre Konak'a tabii ki de. Bu arada TRT'nin bu 33 filmlik ev sinema kuşağının uygulayıcıları ve sponsorları da dikkat çekiyor. Turkish Airlines, TRT, New York Film Akademi ve İstanbul Medya Akademisi. İstanbul Medya Akademisi dediğimizde bir duraksamanızı isteyeceğiz. THY'nin geçtiğimiz günlerde görevden alınan bir yönetim kurulu üyesi vardı. Hatırladınız mı? Ogün Şanlıer. Ogün Şanlıer'in THY'ye bağlı kaymaklı maaşı alırken TRT'de de adeta imparatorluk kurmasını sağlayan şirketinin ismi İstanbul Medya Akademisi Anonim Şirketi. Şirket İstanbul Ticaret Odası'na kayıtlı 2013 yılında kurulmuş 2 milyon TL sermayesi olarak gözükmekteydi. İstanbul Medya Akademisi şirketinin sahibi ve yönetim kurulu başkanı olan Ogün Şanlıer, TRT ile son derece sıkı ilişkiler kurmuş durumda. TRT Haber kanalında yayınlanmış olan ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un sunduğu Ayrıntı isimli program İstanbul Medya Akademisi tarafından kanala yaptırılmış. Yine TRT Çocuk kanalında yayınlanan Beraber Yapalım isimli program da THY Yönetim Kurulu üyesi Ogün Şanlıer'in sahibi olduğu İstanbul Medya Akademisi tarafından yapılan bir program. TRT Türk kanalı da boş geçilmemiş. Dijital Bakış isimli program İstanbul Medya Akademisi'ne TRT Türk tarafından yaptırılmış. TRT Arapça kanalında sonuna kadar açmış durumda. TRT Arapça'da yayınlanan Dedlüyü Assaha isimli program bu şirkete verilmiş. Yine TRT Arapça için hazırlanan Share Plus isimli programın da yapımcısı İstanbul Medya Akademisi. TRT'de yayınlanan Fetret isimli belgeselin yapımcılığını da yine Ogün Şanlıer'in sahibi olduğu İstanbul Medya Akademisi üstlenmiş. TRT Okul'da da kanalında ise Medya Akademisi şirketinin müşteri portföyüne Gençler Uçuyor isimli program ile katılmış. TRT Kürdi kanalına ise Listika Pevyan programını yapıyor. TRT Haber'de yayınlanan Nuh'un Gemisi isimli tarih programı da İstanbul Medya Akademisi imzası taşımakta. Şimdilerde müstakil bir kanal olarak yayın hayatını sürdüren Diyanet TV, hatırlanacağı gibi 2012 yılında TRT ile gerçekleştirilen işbirliği ile yayına TRT Diyanet TV olarak başlamıştı. İşte o dönemlerde, yani Diyanet TV halen TRT'ye bağlı bir kanalken İstanbul Medya Akademisi şirketi ile Ogün Şanlıer'in Diyanet TV'ye el atarak program yapım işleri aldığını görüyoruz.
Diyanet TV'de yayınlanan Emine Beder ile Binbir Püf Noktası, Profesör Saraç ile Ruh ve Beden Sağlığı isimli programlar o dönemde İstanbul Medya Akademisi'ne yaptığı görülüyor. TRT'nin 15 Temmuz'u anlatan ve TRT Haber için hazırlatılan iddialı belgeseli O Gece isimli yapımı da İstanbul Medya Akademisi tarafından yapılmış. İstanbul Medya Akademisi şirketinin TRT için yaptığı bir başka program ise TRT Kürdiya kanalında yayınlanmakta olan Medyaya Civaki. Öte yandan TRT'nin son dönemdeki en iddialı dizilerinden birisi olan ve yayınlandığı ile ilk bölümleriyle reyting sıralamasında zirvesine oturan Doğu Demirkol'un başrolünü oynadığı Tutunamayanlar isimli komedi dizisinin yapımcılığını da Ahmet Tarık Güven ile birlikte üstlenen isim ise yine THY eski yönetim kurulu üyesi Ogün Şanlıer. Öte yandan 2019 yılında TRT1 kanalında yayınlanan Dengi Dengine isimli dizinin yapımcısı da Ogün Şanlıer'in sahibi olduğu İstanbul Medya Akademisi. Peki bu Ogün Şanlıer'in özelliği nedir diyecek olursanız, kendisi Bilal Erdoğan'ın ve TRT Genel Müdürü İbrahim Eren'in de mezun olduğu meşhur Kartal İmam Hatip Lisesi mezunu olur desek yeterli olur bizce. Sevgili siyaset adam dostları, konunun detaylarını inceledik. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.